Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen duyuru yaptı. Evren Abdullahoğlu yardıma gitti. Bodrum'daki Dereköy ile Gümüşlük arasında bulunan Tırman Tepesi'ndeki makilik alanında çıkan yangında rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı ve büyük paniğe neden oldu. Bölgeye yakın yerde evinde bulunan ünlü oyuncu Fahriye Evcen ise sosyal medyada bu felaketi yaşayan herkese güç ve metanet diliyorum diye paylaşımda bulunarak yangını duyurdu. Bu paylaşım sonrası Günaydın muhabiri Evren Abdullahoğlu da bölgeye giderek yangını söndürmek için müdahale edenler arasına katıldı. Şimdilik ise benden bu kadar. En son yeniliklerin hepsini sizlerle bölüşeceğim. Takipte kalın arkadaşlar.